Müzisyen Motorcunuz kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız çok şükür diyelim. İdare ediyoruz bir şekilde. İyi olmaya çalışıyoruz yani anlayacağınız. Evet. Bugünkü vlog videomuzda eee, soru cevap yapacağız. Daha önce Instagram'dan takip edenler biliyorlar. Ee, oradan sorularınızı sordunuz. Ben de YouTube videosunda bu soruları cevaplayacağım diye söylemiştim. Ee, unutmadan eğer Instagram'dan takip etmiyorsanız kanalı buraya bir yere koyarım. Takip ederseniz çok sevinirim. Ee, orada daha çok aktifim çünkü. Yani lafı daha fazla uzatmadan şu güzel manzarada ilk sorumuza başlayalım. Bir arkadaşımız çoğunlukla nerelerde geziyorsun diye sormuş. Yani arkadaşlar benim iş yerim belediye evleri tarafında olduğu için işte şimdilik Barajyolu'nda ikamet ediyorum. Barajyolu belediye evleri arası işte Turgut Özal, Barajyolu, Kenan Evren, ee, bu civarlarda daha çok geziyorum. E tabi kafa dinlemek istiyorsam da Çatalan tarafında göl kenarına geliyorum. Menderes'e gidiyorum, oturuyorum. İkinci köprünün oralara gidiyorum. İkinci sorumuza geçelim. Evet, hangi takımlısın diye sormuş bir kardeşimiz. Ben Beşiktaşlıyım arkadaşlar. Evet, fanatik bir Beşiktaşlıyım ama aynı zamanda objektif bir taraftarım. Yani e, körü körüne desteklemiyorum. Objektif olmaya çalışıyorum. O arabaya bir uyuz oldum. Tamam, ben bir kere geçtim, şimdi geçebilir. Yani gıcık oldum ufak. Neyse, sıkıntı yok. Dediğim gibi arkadaşlar objektif bakabiliyorum. Yani futbolu futbol olduğu için seviyorum. Bence siz de öyle olun. Yoksa diğer türlü sinir stres sahibi oluyorsunuz. Gerek yok. Körü körüne bir şeyi bu kadar bağlanmaya gerek yok. Bu şekilde. Bütün takımlara da saygı duyuyorum. Bir kardeşimiz sormuş. Ee, abi beni bir ara motorunla gezdirir misin diye. Bu soruyu özellikle aldım arkadaşlar. Çünkü çok fazla aldığım mesajlar arasında e, bu da var. Yani şimdi arkadaşlar şöyle düşünün. Motor, evet, her ne kadar dikkat etsen de sevsen de keyifli bir e, araç ama bir o kadar da tehlikeli. Ve bu tehlikeler sizden ya da başka kaynaklardan, dış kaynaklardan kaynaklı da olabilir. Ama sonuç olarak bir tehlikesi var. Şimdi birinizi artçım olarak alsam, gezdirsem, Allah korusun başımıza bir şey gelse ben ailenize ne hesap vereceğim? Yani ben olsam benim çocuğumu kimse e, gezdiremez abi. Yani istediği kadar sosyal medyada işte uğraşsın, fenomen olsun, tanınmış kişi olsun. Güvenmem yani. Sonuçta riskli.
Yani bunun sonuçları bize çok pahalıya patlayabilir. O yüzden bu riski göze alamam yani, kusura bakmayın. Ee, arada bir bindirdiklerim oluyor ama onlar da ailesini iyi tanıdığım kişiler oluyor. Yani öğrencilerimden mesela ailesini tanıyorum yıllardır, samimiyiz, biliyorlar. İşte video çekmek için de olsa e, müsaade ediyorlar. Ben de ekstra dikkatli oluyorum tabii. Yani bu şekilde. Onun dışında kimseye söylemeyin arkadaşlar beni motorumla gezdirir misiniz diye. Allah nasip etsin size. E, belli bir yaşa geldiğinizde ehliyetinizi, eğitiminizi aldığınızda kendiniz motor sahibi olun. Kendi motorunuzu sürün. Size naçizane önerim budur. Evet, sıradaki sorumuz, abi motora nasıl başladın? Vallahi arkadaşlar, ee, daha ehliyetimi almadan önce de bizim mahallemizde motor süren bir çocuk vardı. O benden yaşça bir iki yaş büyüktü. Hem motor sürüyordu hem de motorunu kendi tamir ediyordu, tamir yapıyordu. İlk onun motorunu sürerek başladım. Böyle bir deneyerek. Küçük bir mobileti vardı. Baktım sonra keyifli. Yani seviyorum. Gayet güzel. Zaten bisiklet vazgeçilmezimizdi. Sonuçta iki teker. Motor ya da değil. Ondan sonra ben kafaya koydum, dedim ki motor alacağım. on sekiz yaşında kendime ilk yüzlük bir motor aldım. Vitesli. Onunla başladım. Bir şekilde ilerledim. Sonra onu sattım. Tabii bu süre içerisinde arkadaşlarımın motorları oldu çok fazla. Onların motorlarını hep sürüyordum sürekli. Yani büyük motorlar da sürdüm. İşte yüz yirmi beşlik de sürdüm, iki yüz ellilik de sürdüm, altı yüzlük de sürdüm, altı yüz ellilik de sürdüm, dokuz yüzlük de sürdüm. Böyle böyle. Sonra dedim ben de alacağım motor. Yani güzel bir motor almak istiyorum dedim. Sonuçta keyif alıyorum, seviyorum, mutlu oluyorum. Neden mutlu olduğum bir şeyden mahrum kalayım ki dedim. Bunun için çalıştım yıllarca, emek verdim. Çok şükür Allah nasip etti. Daha ileri de sizin olur inşallah. Bu şekilde. Diğer sorumuz, yolda yaşadığınız en unutulmaz an neydi diye sormuş. Vallahi en unutulmaz mı bilmem ama unutamadığım tabi bazı olaylar var. Şimdi bunları e, hepsini anlatamam. O kadar vaktimiz olmayabilir. Ama mesela bir arabanın bilinçli bir şekilde beni öldürmek için üstüme sürdüğü anı unutamıyorum. Adam resmen arabayı bilerek böyle üzerime sürdü, beni öldürmek için yani. Benim sağa kaçış yerim olmasa asla kurtaramayacağım. Adam beni direkt altına almış olacak yani.
Bu olay e, bayağı bir bende o gün e, travma yaratmıştı. Çok sinirim bozulmuş, çok canım sıkılmıştı. Yani kavga etmemek için kendimi çok zor tutmuştum o gün arkadaşlar. Bir ikincisi de çocuğun bir tanesi e, arabadan indi. Böyle ufak bir tartışmada arabadan indi. E, kötü bir alet diyeyim. İsmini kullanmayayım YouTube politikaları gereği. Onu getirdi, kafama dayadı. Mesela hayatımın dönüm noktasıdır. Yani şok olmuştum o olayda da. Yani bunlar benim hayatımda bayağı bir etki yarattı. İnsanlık nereye gidiyor diye düşündürdü. Yani bu kadar mı kötüye gider? Dünya, yaşam, insanlık. Yani bu şekilde. Evet, bir kardeşimiz sormuş. Abi motor senin için bir terapi mi yoksa sadece bir araç mı? Yani şöyle, bunun ayrımını yapamam tabii ki de her ikisi de. Bana çok iyi geldiği kesin. Mesela bu yollarda kullanmak, viraj almak, motor videoları izlemek, video çekmek, editlemek, uğraşmak, bunun için bir şeyler yapmak. Yani hiç olmadı canın sıkıldı motora binip uzaklaşmak. Tabii ki de bunlar terapi bir nevi. Ama aynı zamanda da araç. Günümüz şartlarında malum araba almaya çok fazla imkanım olamadığı için motor almıştım ama bu, bunun ya bundan dolayı hiç pişman değilim. Hani iyi ki motor da oldu diyorum. Yani araç olarak da kullanıyorum. İşime gücüme gidip gelirken ben kilometresini önemsemiyorum. Sürekli motoru kullanan biriyim yani anlayacağınız. Bir sonraki soru, sosyal medyaya neden başladın abi? Vallahi arkadaşlar açıkça bir şey söyleyeyim mi? Ben e, Instagram'a ilk videolar attığım zaman da e, öyle bir niyetim yoktu. Hani bir kitleye ulaşayım, takipçi kasayım, şöyle olsun böyle olsun falan. Hatta ilk videolarıma inip bakarsanız görüntü kalitesi, ses kalitesi falan bayağı da kötü. Yani hiç öyle bir şey de beklemiyorum. E tabi insanlar e, bir videom beş buçuk milyon izlenmişti. Görüntü kalitesi, ses kalitesi çok iyi olmamasına rağmen. Demek ki orada bir şeyler yakalamış insanlar. Yani sağ olsunlar e, benle alakalı iyi duygular beslemişler, iyi duygular sezmişler, öyle söyleyeyim. Sonra bir anda takipçi akışı olmaya başladı böyle ama çok fazla. Hani şaşırdım. Ee, aklımda yoktu yani hiç böyle bir şey. Dediğim gibi ben öylesine eğlence olarak çekip atmıştım yani birkaç tane video. E sonra baktım çok güzel mesajlar var, çok güzel geri dönüşler var. Çok güzel yorumlar var. E dedim madem insanlar bunu istiyor, seviyor, ben de dedim uğraşayım o zaman. Elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalıştım. Azim ettim. Asla video atmayı bırakmadım. Bazı dönemlerde böyle bir iki hafta tabii ki e, insanlık hali. Sonuçta iki buçuk üç yıldır yapıyorum ortalama. E, yoruluyorsun mental olarak da. Ara vermek istiyorsun.
Ara verdim ama asla tamamen kopmadım. Hep iletişimde oldum Instagram'daki takipçilerimle. E sonra dedim YouTube'a geçeyim. E sonra TikTok kullanayım. Oradan da devam edeyim falan derken yüklediğim videoları sosyal medyalara atmaya başladım. Bu şekilde oldu yani. Tabi sizlerin isteği üzerine arkadaşlar bunlar. Siz ne talep ediyorsanız ben onu yapmaya çalıştım daha çoğunlukla. Bir kardeşimiz nerede yaşıyorsun diye sormuş. Evet, Adana'da yaşıyorum arkadaşlar. Ama şimdilik öyle söyleyeyim. Çok seviyorum Adana'yı, memleketimi çok seviyorum ama ee, gitmem gereken bazı konular var. Bunu da ilk defa buradan söylüyorum. Bir ay içerisinde falan muhtemelen Adana'dan gideceğim arkadaşlar. Ee, nereye gideceğimi falan asla burada söylemeyeceğim şu anda. Sizin fikriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Ama Instagram'dan takip edenler gittiğim an haberleri de olacak yani gittiğim yerden. Bir kardeşimiz Adana'da buluşma planlıyor musun diye sormuş. Vallahi bunu planlıyordum. Şimdi okullar da açıldı. Yani bir türlü nasip olmadı. Benim de e, özel hayatla alakalı sıkıntılarımdan dolayı bir türlü uğraşamadım. Yoksa çok istiyordum. Hatta bir ara yaptık. Okul buluşması, lise buluşması yaptık. Gayet güzel de oldu. Yani gayet güzel de oldu. Ama Adana'da böyle genel olarak bir buluşma yapamadık. Bu eksik kaldı. Olsun, gönüller bir olsun diyelim. Hiç kaza atlattın mı diye sormuş bir kardeşimiz de. Yani ee, kullandığın günlerde hiç kaza atlatmadın mı diye sorsa muhtemelen daha iyi olurdu. <laughs> Çünkü Adana trafiğinde, yani Adana'da gerçekten çok büyük sıkıntı. Burada yaşayanlar bilir. Çok fazla bir saygı yok burada arkadaşlar. Ne motorcuya saygıları var ne arabacılara. Yani kimsenin kimseye bir saygısı yok. Kalmamış, öyle söyleyeyim. Eğer imkanın varsa hangi motor almak istersin diye bir soru var. Tabii ki de S bin R almak isterim imkanım varsa. Ama olmuyorsa da ne bileyim bir C B R altı yüz elli R falan da hoşuma gidiyor. Z X on R hoşuma gidiyor. Motorun her türlüsünü seviyorum arkadaşlar ya. Ama hayalin niye, ne diye soracak olursanız tabii ki de S bin R derim yani. Hiçbir şekilde ee, başka bir şey düşünmeden. Sıradaki sorumuz beni duygulandırdı biraz çünkü her şeyi boş ver de nasılsın, iyi misin diye bir soru var. Teşekkür ederim sorduğun için güzel kardeşim.
Ee, videonun başında da dediğim gibi iyi olmak için uğraşıyoruz, çok şükür diyelim. Tabi hayat bazen yorucu oluyor. Bazen sıkıntılı dönemler oluyor ama her sıkıntılı dönemin sonunda pes etmezseniz, devam ederseniz mutlaka aydınlığa çıkacağınıza inanıyorum. Ben hep böyle düşünüyorum, dua ediyorum bunun için de. Umarım sizler için de bu şekildedir. Ve her şeyin en iyisini hak ediyorsunuz. İyi bir insan olun arkadaşlar. Her şeyden önce iyi bir insan olun. Size tek söyleyeceğim bu. Evet, sıradaki soru: sevgilin var mı? Şimdi beni bilenler bilir. Ben normalde özel hayatım hakkında konuşmuyorum. Çok fazla yorum yapmıyorum. Ama bu soruya cevap vereceğim. Evet, bir sevgilim var. Ve onu çok seviyorum. Buradan kocaman selamlar. Öpüyorum onu kocaman. İyi ki hayatımda. Gerçekten e, hayatıma girdikten sonra düşünce olarak da çok değiştim. Bakış açım değişti bazı şeylere. Umarım ikimiz için de hakkımızda hayırlısı olur. İnşallah Rabbim de nasip eder. Hiç ayrılmayız. Bu şekilde de ilk defa özel hayatımla alakalı bir soruya cevap vermiş oldum. Sizlere özel. Hayatta en çok istediğin şey. Hayatta en çok istediğim şey, yani aslında çok fazla şey var. Ama öncelikle dünyadaki bütün yaşayan insanların birbirlerine saygı duymasını çok isterim. Çocukların öldürülmemesini çok isterim. Savaşların olmamasını. Çocuklar mutlu olsun ya. Yani sanırım birinci sırada isteğim bu. Çocukların mutlu olması. Evet, son soruda neden kendinden çok başkalarının düşündüğünü önemsiyorsunuz hocam gibi bir şeydi sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam. Ee, bu benim genel sıkıntım arkadaşlar. Evet, itiraf ediyorum. Yani kendimden çok başka insanların ne düşündüğüne e, çok dikkat ediyorum. Bilmiyorum, bunu aşamıyorum. Aşmak istiyorum ama aşamıyorum. Böyle yaparsam ne derler, ne düşünürler, şunu dersem ne derler, ne düşünürler diye çok düşünüyorum. Yani insanların fikrine çok önem veriyorum. Evet, bu beni çok yoruyor, bizi çok yoruyor. Ama işte yapımız gereği boş ver de diyemiyoruz. Hani önemli değil de diyemiyoruz. Bu arada manzara çok iyi. Ama bunu en aza indirmeye çalışıyorum. Gerçekten önemsememeyi en aza indirmeye çalışıyorum. Hayırlısı olsun bakalım. Evet arkadaşlar, son sorumuzu da cevapladım. Bugünlük YouTube vlog videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Buraya kadar izleyen, dinleyen herkese çok teşekkür ederim. Şimdiden takipleriniz için çok teşekkür ederim. Yorumlarınız, beğenileriniz benim için çok önemli. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.